Mısır Ölüler kitabı ile Kur'an ayetleri arasında o kadar çok benzerlik var ki, Kur'an'ın Mısır medeniyetiyle olan ilişkisini düşündüğümde aklıma hemen o eski çağların gizemleri geliyor. Mesela Ankebut kırktaki o ayet var ya, eski kavimlerin başına gelen felaketler. Kimi alevli taşlarla, kimi korkunç seslerle yok olmuş. Düşünsenize, Mısır'daki o devasa piramitler, o tapınaklar, hepsi birer sır gibi. Abidos Tapınağı'ndaki teknolojik figürleri kim ya da kimler çizdirdi? Firavunlar mı, yoksa onları yok eden İbrahim ve Musa'nın tanrıları mı? Bir de on dokuzuncu yüzyılda bulunan Sümer tabletleri ve yirminci yüzyılda keşfedilen Agartha var. Hepsi birbiriyle bağlantılı gibi. Roswell'de düşen U F O, acaba Abidos duvarındaki figürlerden biri miydi? Sonuçta bize anlatılan tarih doğru mu? Yoksa her şey birer masal mı? Merak etme, bunu daha derinlemesine araştıracağım. Ama şunu biliyorum. Kur'an ve Mısır medeniyeti arasındaki ilişki, düşündüğümüzden çok daha karmaşık. İzlemiş olduğunuz bu kısa video bir özettir. Videonun tamamını izlemek ve daha fazlasını keşfetmek için profilimdeki YouTube kanalımı ziyaret edebilir ve bu kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz.